Oğlum gel buraya. Otur bakalım şuraya. Bu hafta yapılan sınavda kaçıncı oldun?
yirmi beşinci oldum baba.
Ulan nasıl olur? Daha geçen gün yirmi birinci sıradaydın. Nasıl dört sıra birden geriledin? Tembel herif.
Ne yapayım baba? Sınıfa dört tane daha yeni kişi geldi. Dolayısıyla yirmi birincilikten yirmi beşinciliğe geriledim. Hem senin bana kızmaya hakkın yok ki.
Bak şu bacaksıza. Sen bu kadar tembel olacaksın ve benim sana kızmaya hakkım olmayacak, öyle mi?
Tabii demek ki mükemmel bir çocuk dünyaya getirememişsiniz. El alem öyle bir çocuk yapıyor ki. Hep süper zeka.
Kızdırma beni, alırım ayağımın altına bak. Sınıfta kalmış abuk sabuk aptal saptal konuşuyor.
Niye kızıyorsun baba? Sınıfta kaldıysak ne olmuş? Daha iyi.
Neresi bunun?
Sürekli maddi sıkıntıdan bahsediyordun. Oysa yeni sınıf için yeni kitaplar almak zorunda kalacaktın. Ama şimdi buna gerek yok. Düşünsene, aynı kitapları tekrar kullanacağım.
Şu karneye bak. Bütün dersler bir, bir, bir. Allah aşkına bir tane bile iki yok. Yuh sana, nasıl becerdin bunu?
Hepsi bir mi? Emin misin baba?
Bir de utanmadan şaşırmış numarası yapıyor. Utan ve utan. Al bir de kendin bak karnene.
Allah Allah. Ver bakalım şu karneyi. Hepsi bir olmamalıydı.
Söylediğine bak. Doğru. Hepsi bir olmamalıydı. Hepsi sıfır olmalıydı. Tüm yıl yattın. Ben senin zamanında tüm notlarım iyiydi. Hepsi beşti beş.
Yapma baba. Bu benim karnem değil. Ben bu ben bu karneyi dün tavan arasında buldum. Bu senin karnen.
Benim karnem mi? Bir bakayım şuna. Sahi ya. Ee, şey yani diyecektim ki.
Demek bütün notlarım beşti ha. İşte baba, bu da benim karnem. İtiraf et, ben senden daha çalışkanım baba.